Evet Sayın Vekilim, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uğurlu Köyü'nde devletin valisiyle birlikte orada olumsuz bir manzara gelişti. Bu nasıl oluştu? Önce onunla alakalı düşüncelerinizi, yaşadıklarınızı, arkasından da sel felaketiyle alakalı yaşanan olayı işte 2 yıl öncesinden beri bu yana yapılması gerekenler, yapılmamış olanlar, bunları özetleyebilir misiniz?
Şimdi öncelikle ben Düzce'deki vatandaşlarımıza bu sel felaketten dolayı geçmiş olsun diyorum. Bu sel felaketi nedeniyle Akçakoca ilçemize geldik. Sayın Akçakoca İlçe Başkanımız Tuğrul Bey ile birlikte dedi ki bu selin yaşandığı bölgeye gidelim. Takdir edersiniz Esma Hanım köyüne gelmek için bazı yolların bu sel felaketi nedeniyle kapalı olduğu için Uğurlu köyün üzerine gelmek zorunda kaldık. Uğurlu köyüne biz geldiğimizde bizim tabii ki valinin Uğurlu köyüne geleceğinden dolayı bizim herhangi bir haberimiz yoktu. Biz validen 1-2 dakika öncesi Uğurlu köyüne geldik ve köyde kahve vardı. Ben orada kahvede bulunan vatandaşlarla selamlaşıyordum. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyordum. Vali de Volvo 90'la, işte Volvo 90 herhalde yerli ve milli bir araç, 2 trilyonluk bir araç ve bu araçla birlikte Uğurlu köyüne geldi. Gelince orada Vali Bey'e ben geçmiş olsun dedik ve geçmiş olsun karşılıklı konuştuktan sonra ve şu konuşma aramızda geçti. Ya Vali Bey, burada kalıcı çözümler yapılmıyor. Yani günü kurtarma adına yapılıyor. Bu elimdeki dosya işte 2019'daki yaşanan felaketlerle ilgili o dönemdeki müracaatlarımız, raporlarımız, efendim şikayetlerimizin hepsi buradaydı tabii ki. Bunu verince orada güya köylülerle konuşması gereken vali kaçtı gitti resmen. Ben de burada kalmıyorum, çek gitti. Hani çocuklar oyun oynarken ben oyunu terk ediyorum, oyun bozunculuk yapar ya. Orada köylüyü dinlemeden, köylünün sorunlarının ne olduğunu dinlemeden çekti gitti. Yani bu devlet geleneği, devlet adamına uygun bir olay değil. Gerçekten kaldı ki bir devlet adamının yapması gereken husus orada oturup köylü vatandaşımızın derdi, sorunu nedir onu dinlemesi lazımdı. Ve ben Türkiye Büyük Millet Meclisi bir parlamenterim ve burada bana briefing de vermesi lazım. Halka da bu sorunları anlatması lazım. Dertlerini, çözümlerini, ne olduğunu anlatması lazım. Adeta yani orada baktı ki mevcut olan eksiklerini yapmadı, günü kurtarma adına yaptıkları için vatandaşın bu mağduriyetinin sürekli devam ettiğini görünce söyleyecek laf kalmayınca olayı kaçmaktan buldu. Şimdi gelelim Burada ne oldu sel felaketiyle ilgili? Bakın burada 2019 yılında yine sel felaketi yaşanmıştı. Burada şu aşağıda bir tane köprü var. O köprü aynı zamanda bu Esma Hanım köyüne bağlayan bir mahalledir. Bu köyün, yani bu köye bağlı bu mahallenin bir kısmı derenin diğer tarafında, bu dere aşağı doğru böyle kıvrılıyor ve arazilerin de bir kısmı orada. Vatandaş orada evleri de var. Mesela oradan buraya gelip ekmek alırlar. O köprü o dönemden beri yıkıldığı için vatandaş geçmişte traktörle gidip geliyordu. Yaya yolunu, yaya için bir köprü yaptılar. O köprü de şimdi bu sel felaketinden gitti. Şimdi vatandaşımız adeta o kepçe, iş makinesi kepçeleriyle oradan bu tarafa geçip ekmek alıyorlar. Hastası varsa hastasını o kepçeyle geçiriyorlar bu taraftan. Ve baktığınız zaman burada 2019'dan bugüne kadar buraya diyeceksiniz devlet hizmet getirmedi mi? Devlet burada çalıştı. Ama kullanılan malzeme kalitesiz, denetim yok, kontrol yok, kalıcı bir çözüm yapılmadı. Mesela bu derelerin ne oldu? Şimdi bakar mısınız? Şu tam karşıda bir boru var. Su nereden geliyor? Yukarıdan geliyor. O derenin, yani o evlerden gelen pis suları vesaire su, o borunun ağzı yukarıdan gelen suya çevrilmiş durumda. Orada gelen su olduğu gibi o boruya giriyor, oradan da evleri basıyor. Aynı şekilde. Geliyor burayı bir düşünelim bakalım. Buraya baktığınız zaman yukarıda gelen su, şurası toprak. Bunun diğer tarafında bunu, yani şu üstünde bulunduğumuz betonu tutacak olan herhangi bir güçlendirici veya şuralara bir direk dikilse, bakın şuralara betonla bir direk dikilse, konulsa, bağlantısı oraya konulsa, sel vesairesi bu arayı boşaltıp o taşları deviremez. Yani o betonu, o seti deviremez. Peki devrilmiş midir? Devrilmiş. Nerede devrilmiş? Bakın şu karşıyı görüyor musunuz? Yani buradaki kalitesiz, doğru düzgün denetim yapılmadığı için, kontrol yapılmadığı için ve bu setler güçlendirici ara bağlantıları, yani ben mühendislik değilim, böyle bir mühendislik olmaz. Bu bir mühendislik hatasıdır. Burada kalitesiz malzeme kullanmadır. Burada günü kurtarmaya yöneliktir. Kalıcı çözümler olmamıştır burada. Ve bu mantıkla bir, devletin parası israf oluyor. Bu yapılan yatırımlar gereği gibi yapılmıyor. Ve bu yatırımlar gereği gibi yapılmadığı için halk da mağdur, devlet de mağdur. Burada bir israf var. Birileri de bu israftan kazanıyor. Yazıktır, günahtır. Konuyu ilçe başkanımız daha iyi bu bölgeyi biliyor. İlçe başkanımız ne dersiniz siz bu konuda? Bir görüşlerinizi alabilir miyiz burada? Şimdi burada 2019 yılında yıkılan Bezirgan Köprüsü halen yapılmamış. Halen yapılmamış. Esma Hanım köyü içerisinde birbirine bağlayan bu yerler halen yapılmamış. Vatandaşın o dönem kümesleri gitti, ahırları gitti, hayvanları gitti. O zararları halen giderilmemiş, ödenmemiş. 2 yıl geçti, 2 yıl. Bundan sonrakini öderler mi, yaparlar mı o da ayrı bir soru. Buyurun Sayın Başkanım.
2019'da yine böyle bir sel felaketi yaşamıştı. O zaman 7 tane canımızı da kaybetmiştik aynı zamanda. Selin olduğu zaman da Sayın Vekilimiz, bölgenin vekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi vekilleri yine buradaydı. Bildiğiniz işçi gibi çalıştılar. Ve Sayın Vekilimiz, İstanbul Milletvekilimiz Mahmut Tanal kürsüden bunu Millet Meclisi kürsüsünden defalarca bağırmasına, söylemesine rağmen 2019'dan bu yana siz de takdir edersiniz ki 4 gün önce yine bir sel ve dün akşam yine bir sel. Bu insanlar her seferinde aynı tedirginliği yaşıyorlar. Biz bu bölgeyi hiç bırakmadık. Yine Sayın Vekilimiz bugün sağ olsun yine burada. Yine mecliste bunu yine bir kamuoyunu bilgilendirdi bu konuyla ilgili. Kendisi duruma hakimdir çünkü bu bölgenin çocuğudur artık. Biz kendisine inanıyoruz ve güveniyoruz. Doğrusunun yapılması yönünde tüm yetkililerden iyi bir çalışma bekliyor vatandaş da. Vatandaş her selde, her yağmurda acaba yine sel olacak mı, yine canım ve malım kaybolacak mı şeklinde tedirgin. Bu tedirginliklerini bir an önce kaldırılmasını bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Yani çözümü bu derenin kalıcı bir şekilde ıslahı gerekiyor.
Evet.
Denetlenebilir iyi bir mühendislik hizmetinin alınması gerekiyor. Burada günü kurtarmaya yönelik geçici işlemlerin yapılmaması gerekiyor. Yani iyi bir mühendislik kalıcı çözümlerle, derenin ıslahıyla burada bu sel felaketleri yaşanmaz. Tabii yani sel felaketi evet Allah'tan gelir. Allah bize akıl fikir vermiş. Verdiği bu akıl fikir nedeniyle bu tedbirleri de Allah alın diyor. Ama ne yapılıyor? Burada mühendislik hatası, kalıcı çözüm değil, geçici çözümlerle bu felaketleri sürekli yaşıyoruz. Bir vatandaşın malına, efendim servetine, hayatına, sağlığını, yaşam hakkını tehdit ediyor. İki, kamunun parası israf ediliyor. Ve bu kamunun parası israf edilen bu para da vatandaştan vergi olarak alınıyor. Sorun bu.
Teşekkür ederim.